Merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz cumartesi gecesi yapılan maçta eski orta siklet şampiyonu Sean Strickland ile Dricus Du Plessis dövüştü ve maçın sonunda hakem kararıyla Du Plessis UFC'nin ilk Güney Afrikalı şampiyonu oldu. Bu videoda sizlere bu maç hakkındaki düşüncelerimden ve orta sikletin yeni şampiyonunun bir sonraki maç için kimi seçtiğinden bahsedeceğim. Sean Strickland geçen videomda da bahsettiğim gibi rakiplerinin üzerinde baskı kuran ve onları sürekli tetikte tutan bir tarza sahip. Adesanya'yı da tam olarak bu şekilde yenmiş ve herkesi şaşırtmıştı. Fakat bu maçta istediğini elde edemedi. Çünkü Du Plessis Adesanya'ya göre daha kuvvetli olan güreş yeteneği sayesinde 9 kere denediği takedown girişiminin 6'sını başardı. Strickland her seferinde tekrardan hızlıca ayağa kalkmış olsa da oyun planı genel olarak vuruşlarının arkasında kalma ve enerjisini daha hesaplı kullanma üzerine kuruluydu ve bu bir süreden sonra etkisini yitirdi. 5 round süren bu şampiyonluk karşılaşmasının ilk roundu da Strickland en efektif silahı olan sol direk vuruşunu kullanarak ilk roundda üstünlüğünü kurdu. Dricus'un soldan çıkarmış olduğu tekmeler ve her ne kadar tehlikeli olsa da maç boyunca Sean bunları çok güzel bir şekilde kontrol edip savundu. Round boyunca Strickland farklı ritimler ile hızlıca çıkardığı sol direk ile Dricus'un ataklarını bozdu ve oktagonun kontrolünü ele geçirdi ve ilk roundu böylece Strickland kazanmış oldu. İkinci roundda ise Du Plessis oyun planında düzenlemeler yaparak Strickland'ın yakaladığı ritmi bozdu ve ilk takedown'ını yaptı. Sonrasında Strickland hemen yerden kalkmış olsa da puanlamaya bakıldığında bunlar hep Dricus'un hanesine artı olarak yazılıyordu. Ayrıca mental olarak da maçın gidişatını değiştiren noktanın bu olduğunu düşünüyorum. Du Plessis sonrasında baskıyı arttırarak Sean Strickland'ın üzerine gitti ve Strickland planlamış olduğu şeyin tam tersi olunca mecburen geriye doğru kaçarak dövüşmek zorunda kaldı ve bu roundu DDP kazanmış oldu. Üçüncü roundda ise DDP mükemmel bir sağ direk ile Strickland'ın kaşını açtı ve maç bir anda çok daha kanlı bir hal almaya başladı. Strickland'ın yüzündeki ifade de değişmeye başladı ve bu roundu da Dricus kazandı. Hatta 4. rounda geçerken Strickland'ın köşesindeki ana koçu bu rounddaki performansını beğenmediğini ve baskıyı arttırması gerektiğini bile söyledi.
I don't like that round. You know what I mean?
4. ve 5. round için de benzer şeyler söyleyebiliriz. Genel olarak temposu yüksek, eğlenceli ve çekişmeli bir maçtı. Maçın başında Kanadalı seyirciler daha çok Strickland'ı desteklese de maçın sonuna doğru momentumun da kayması ile beraber seyirciler DDP diye bağırmaya başladı. Çünkü agresif ve kemeri daha çok isteyen tarafta oydu. Şimdi yeni şampiyon için sırada bir sürü seçenek var. Khamzat Chimaev bir süredir kemer maçı için çırpınıyor. Hatta maçtan sonra tweet atıp sıranın kendisinde olduğunu da söyledi.
Now it's my time.
Fakat Du Plessis maçtan sonra bir türlü henüz dövüşemediği ve eski düşmanı Adesanya'ya seslendi.
Adesanya, get your back in the UFC.
So we can settle the score.
Görünen o ki sıradaki orta siklet kemer maçı Du Plessis ve Adesanya arasında olacağa benziyor.
This is my African brother right here. Let's go. What's up? Let's go. Yeah. What's up?
Peki sizin maç hakkındaki düşünceleriniz neler? Sizce Du Plessis bu maçı hak etti mi yoksa hakemler bu maçı Strickland'a da verebilir miydi? Umarım en kısa zamanda bu ikiliyi tekrardan Oktagon'da görürüz. Çok yakın olan maç için sizin de görüşlerinizi bekliyorum. Lütfen yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya dek hoşçakalın.